I've been running through the jungle, I've been crying.
Evet hocam, iki sıfırlık bir galibiyet Altay'a karşı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Vallahi çok güzel oldu bizim açımızdan oyun. Yani iki sıfırlık skor. Ee, süper oldu ama e, ilk yarı çok pozisyon kaçırdık. Yani ilk yarı rahat üç sıfır dört sıfır bitecek oyun. E, ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı çözdü çocuklar. E, her galibiyet değerli bizim için. E, İnşallah böyle devam ederiz. Yani çalışmalarımız yine gayet iyi gidiyor. E, bu sonuç dediğim gibi bizim için, çocuklar için çok iyi oldu. Altay da çok iyi mücadele etti. E, ama biz biraz daha iyiydik, daha iyiydik. E, İnşallah bundan sonrası daha iyi olur.
Hedefe diyorsunuz hocam, emin adımlarla ilerliyoruz.
Maç maç bakıyoruz. Yani ben e, her zaman söylüyorum. E, her maç çocuklar için bir kazanımdır. E, ne kadar çok maç yaparsalar, ne kadar çok e, mutlu olursalar, e, buraya mutlu olmaya gelsinler. Yani bu işte yenilmek de var, berabere kalmak da var. Yani önemli olan sahada ellerinden geleni yapsınlar. Sonuç çok önemli değil. E, tabii ki e, herkes yenmek ister ama dediğim gibi sahada e, ellerinden gelen en iyisini yapsınlar. Sonuç çok önemli değil bizim için.